Mesela bunu Tebbet suresini ikide bir öne alıyorlar. Efendim diyorlar, e, geçen hafta bir şey yaptık. İbn Abbas'a dayandırılan bir rivayetten bahsettik biliyorsunuz. İbn Abbas Medine hicretten üç sene önce doğmuş bir çocukken Mekkeli yılların ilk başında olan bir olayı anlatıyor. Bunlara çok dikkat etmek lazım. Geçen hafta da anlattım. İbn Abbas çok değerli bir sahabidir. Böyle bu, bu ve Resulullah'ın amcasının oğludur. Bu tür kişiler yanlış yapanlar tarafından çok kullanılır ki en çok adı kendi arzuları istikametinde sözlere alet edilen kişi, kişinin başında İbn Abbas gelir. Şimdi <clears throat> şimdi İbn Abbas'a rivayet şey, nispet edilen sözde ne var? Resulullah çıkmış insanları Ebu Kubeys Dağı'nda işte kendisinin Allah'ın Resulü olduğuna inanmaları gerektiğini söylemiş. O da tebben lek demiş. İşte sen, sen, sen husrana uğrayasın demiş. Yani yok olup gidesin demiş. Hemen arkasından sure geliyor. Tebbet yede Ebi Leheb. Cenab-ı Hakk'ın böyle bir kanunu var mı? Allahü Teala Resulullah demi, demiyor mu? Femehhilil kafirine emhilhum ruveyde. Sen kafirlere süre tanı diyor. İşte burada da sen düşüneceğin kadar sana biz süre vermedik mi diyor. Hemen arkasından ayet gelecek ve şeyin işi bitirilmiş olacak Ebu Leheb'in. Peki ahirette Ebu Leheb Cenab-ı Hakk'a bu itirazı yapsa, yani bu, bu rivayetler doğru olsa, bir, Ebu Leheb hayattayken bu oldu deniyor. Niye hayattayken diyorsunuz? Efendim, Bedir Savaşı'nı Ebu Leheb falanca kişiyi kendi yerine gönderdi. Ondan sonra da deniyor ki Mekke'de bütün erkekler gitti, gitmeyenler yerine bir adam gönderdi. Gönderdiği adam da Mekkeli bir erkek. Peki o kendi yerine kimi gönderdi? He, Bedir Savaşı da Medine'ye hicretin ikinci yılında oldu. Demek ki Ebu Leheb o zaman öldü. Peki bunu rivayet eden kim? Tarih kitaplarından bilmem hangisi. Ya kardeşim, Allahü Teala'nın Kur'an-ı Kerim'de koyduğu kanunları, yani bu, bu şeyi, kesin bilgiyi bir zanna mı kurban edeceksiniz? Ben, ben, ben şimdi size tekrar şeye döneyim. Bedir Savaşı'nı anlattım ben size, değil mi? Peki Bedir Savaşı'nı o şekilde anlatan bir kaynak duydunuz mu şimdiye kadar?
Niye kitapların hiçbirisi bunlardan bahsetmiyor? Bir bakın bakalım. Nasr suresi ile ilgili ne söylüyor tefsirler? Bir bakın, lütfen bir bakın. Bunun bağlantısını kopardığınız zaman Nasr suresi anlamsız kalır. İzâ câe nasrullâhi vel feth. Allah'ın yardımı ve fetih geldiği zaman ve ra'eyten nâse yedhulûne fî dînillâhi efvâca. İnsanların Allah'ın dinine bölük bölük girdiğini görürsen fesebbih bihamdi rabbik, Rabbin hamdine karşılık tesbih et. Yani her şeyi güzel yapmasına karşılık Cenab-ı Hakk'a boyun eğ. Vestağfirhu, günah işle. Ya Mekke'yi fethetmek, şey, onun günahına, günahından tevbe et. Mekke'yi fethetmek günah mı ki istiğfar etsin? Hadi bakayım. Gerçekten size bir, bir şey ödev veriyorum. Haftaya kadar bir bakın bakalım. Ciddi söylüyorum. Bakın ki Nasr suresindeki istiğfarı nasıl anlatmıştır? Bağlantıyı kopardığın zaman hiçbir şey anlamıyor. Peki Bedir Savaşı'nın Bedir Savaşı'nın bir başarı olmadığını buradaki dersin dışında hiç duymuş muydunuz? Peki kendi kafamızdan mı anlattık onu? Şimdi bakın şu mealden açıp ben size o başarı olmadığını gösteren ayete nasıl mana verildiğini ben size okuyayım buradan. Enfal altmış yediyi bir açın bakalım. sekizinci sure altmış yedinci ayet. altmış yedi ve altmış sekizi birlikte okuyalım. Bize insanlar teşekkür edeceğine, yok edecekler. Ben belki Ahmet Kalkan Hoca'dan da bekliyorum teşekkürü. Çünkü bu yazdığı yazı onun teşekkür edeceğini gösteriyor. yüz seksen dördüncü sayfa altmış yedi ve altmış sekiz. Mealden okuyayım size bakın. Yeryüzünde ağır basıncaya kadar, parantezler okumuyorum. Hiçbir peygamberlere esirleri bulunması yaraşmaz. Siz geçici dünya malını istiyorsunuz, halbuki Allah ahireti istiyor. Allah güçlüdür, hikmet sahibidir. Esirleri bulunması yaraşmaz. Böyle bir cümle var mı Türkçe'de? Esirleri bulunması yaraşmaz. Çünkü yanlış yaptın mı tutturamıyorsun.
Tutmuyor. Sonra yeryüzünde ağır basıncaya kadar, şey, yeryüzünde ağır basıncaya kadar. Ya şimdiye kadar yeryüzünde ağır basmış, ha, tam dünyaya hakim olmuş bir peygamber duydunuz mu? Ya da peygamberlerin böyle bir görevi mi var? Yeryüzü ne demek? Tabii ki siz Muhammed Suresinin altmış yedinci ayetiyle birlikte anlamazsınız, yeryüzü dersiniz. Bu da tamamen anlaşma. E peki yeryüzünde hakim oldun, herkes senin emrinde. Esir almanın anlamı ne? Şimdi kulakları çınlasın. Şeyde e, Tromso'da e, Adnan Ökten Hoca, bu bizim astronom arkadaşımız, e, İstanbul Üniversitesi Uzay Bilimleri bölümünden birisine fena halde sinirlendi. Hatta adamın yanından kalktı gitti. Ben de adamla beraber fotoğraf çektirmek zorunda kaldım. Bana da epeyce sinirlendi. Ya bu adamdan niye fotoğraf çektiriyorsun <laughs> diye. Niye biliyor musunuz? Aynen şunu söyledi. Ya kardeşim, bu adamlar öyle bir din anlatıyorlar ki adeta insanlara sakın inanmayın diyorlar. İsyan etti yani orada. Ve gerçekten de yüzde yüz haklıydı. E şimdi şuraya bakın. Yeryüzünde hakim oldu. Ya peygamber hakim olmak için mi gelir memleket dünyaya? Peki hakim oldun, daha niye esir alıyorsun ki? Herkes senin emrinde zaten. Halbuki burası savaş meydanından bahsediyor. Çünkü şeyi e, Muhammed dördüncü ayette birlikte okumazsan anlamam mümkün değil. Ondan sonraki ayata bakın. Allah tarafından önceden verilmiş bir hüküm olmasaydı aldığınız fidyeden ötürü size mutlaka büyük bir azap dokunurdu. Ya fidyeyi nereden çıkardın? Fidyeyi nereden çıkardın? Şimdi bunlar küçücük şeyler gibi gözüküyor. Ama her şeyi bitiriyor. Zaten siz şuradan Ankara'ya giderken yolda küçücük bir levha olsa, Ankara diye bir levha yan yola verse sizi, o yan yolda girdiniz, yan yol değil, iki şey dört şeritli müthiş bir yol, basıp gittiniz ve kendinizi İzmir'de buldunuz. O küçücük şey, baştan o küçücük açı seni nerelere götürür?